Evet, herkese merhaba, Perdigital TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin2 videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün Metin2 TR'de 32 adet antika elmas var elimde. Bu elmasları üste atacağız. Mitsi'ye doğru götürmeye çalışacağız. Bakalım neler alacağız. Bugün Barbaros sunucusundayız. Burada simyalar daha ucuz. Ben burada server arası ticaret yapıyordum. Birkaç parça item aldım ama simyalara baktım. 50 M falan daha ucuz. Yani toplamda bir 16 won daha ucuza aldık simyaları. Dedim iyi, deneyelim bari. Simya deneyeceksek burada deneyelim, daha mantıklı. İlk önce simyacı ile bir tanışalım. Bu bizim simyacımızın ilk görevi. Merhaba merhaba diyelim. Şimdi bir tanıştık onunla. Bize birazcık kıyak geçer umarım. Simyalarımızı üste atmaya başlayalım. Şöyle simyacı da gözüksün. Kardeş de çıksın. Hadi başlayalım o zaman. İlkini yakarak başladık. Bir daha yaktık. Bir daha yaktık. Bir daha yaktık. CH7 bize göre değilmiş. Bir CH atalım bakalım. Şöyle simyacı tıklayalım. Simyacı ayıp ediyorum bak. Geçirmeye başladı. İlkini aldık. İkinciyi aldık. Bir daha yaktık. Artık yanarsa da keyfi bilir, yanmazsa da keyfi bilir. Bu şekilde basıyorum. Bayağı bir yaktık aslında. Hayırlısı. Berbat gidiyoruz. Berbat. Vallahi kıyamadım artık. Bir daha CH falan mı atsak? Bayağı kötü geçirdik. Yapacak bir şey yok artık ya. CH, MH bizi kurtarmaz. Şöyle yapalım hatta. Bir buradan, bir buradan alalım. Bir buradan, bir buradan alalım. Bir buradan bunu almayalım bu. Lanetli. Bir buradan, bir buradan. Güzel. Bir tık düşük geçirdik gerçekten. Bundan sonra hiç yakmasak filan anca amorti ederiz. İlkini yakarak başladık, evet. Bir mitsi aldık. Bir mitsi daha aldık. Bir tane yaktık. Ne gelmiş? Hadi o kalsın. Şununla şunu atalım. Yine yandı. Onu da atacağız. Of, berbattı. Gerçekten çok berbattı. Çift 5 büyü sav gelmiş. Bu bizi birazcık kurtarır. Ama onun dışında gerçekten kötü bir şey oldu bizim için. 1.5 won. 3 won da buna. Evet, toplamda 48 won vermişiz. Tabi Anadolu piyasasına bakarsak, yani burada 48 won verdik. Normalde 60 wonlara 10, hatta 64 wonlara yakın bir para verecektik. Ama burada 48 won'dan kurtardık işlemi. Güzel oldu. Biz bu simyaları Anadolu'ya geçirince bu simya yaklaşık 25 won, bu da 10 won falan edecek. 35-40 won yine para almışız. Bir 8-10 won zararımız var gibi. Yani bizim alım fiyatımız düşük olduğu için Çok da zarar etmedik. Normalde Anadolu'da bunu deneseydik ve böyle bir sonuç alsaydık büyük ihtimal 20-25 won bir zararımız vardı. Bu şekilde olması bizi çok üzmedi. O zaman bu videoluk da bu kadardı. Barbaros'tan herkese selam olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.